Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk yüzümü paylaşarak video çekeceğim. İyi pizza, güzel pizza oynayacağım.
Başlayalım artık ya, yoruldum size anlatmaktan. Bugün karıcık yok, çok mutluyum. Karıcık yokken de fırsat değerlendirip azıcık bir böyle kendimi çekerek video istedim. Kamerayı da sabitleyemedim, bakmayın böyle. Neyse. Görevlerimi de kabul ediyorum. Şu patlıcanlara bak, çok tatlı değil mi? Bence hazırlar diyor. Aç gözlü. Kendi yiyecek ya, göreceğiz. Neyse, adam gibi bir pizza yapayım da. Öncelikle şöyle malzemeyi çok kullanmayalım. Çünkü her türlü beğenecek zaten. Patlıcanlı bir pizza istedi benden. Bak, patlıcan koyuyorum. Şimdi gelecek bana burada diyecek ki niye sucuk yok? Ben de ona diyeceğim ki çünkü sucuk yok. <laughs> Ay çok komiyim ayol ben. Müşterinin de sabrı hiç bitmiyor. Bu fırınla idare ediyoruz artık. Ne yapalım? Para yok. Taksitle aldık zaten bunu da. Sinirlerim bozuluyor söyledikçe. Şunu adam gibi keseyim de göndereyim. Kutumuz nesi bu arada? Kimsenin kutusu böyle güzel renk değil ha. Benim şeyimden anlarsınız ya. <laughs> Aa, gitti bu iyi. Yarısı S, yarısı P. Alfabeyi mi öğretiyorsun lan sen bana ya? Bu ne ya? Yine başarı gelmiş bana. Bu karı getirdi herhalde. Sinirleniyorum. Ne? Yarısında peynirli ve sos, yarısı diğer yarısı. Ay bu ne ya? Hiçbir şey anlamadım. Karıyı mı çağırsam acaba, okuma işini yapsam? Karı! Musa bana mı diyorsun? Ha, sana diyorum karı. Gel buraya. Ne var? Yarısında peynir. Şunu okusana karı. Zaten okumakla yoruluyorum. İyi. Yarısında peynirli ve sos. Karı düzgün oku. Allah Allah. Moruk karı. Yarısında peynirli ve sos. Peynir ve sos olacak. Diğer yarısında peynirli sucuklar ve sos. Ha, yarısında sucuklar olacak sadece Musa. Tamamını yap. Aferin karı. Bu kadar zeki olmana şaşırdım açıkçası. Neyse. Karıyı övmüyorum, sövüyorum aslında. Kabiliyetsiz karı hiçbir şey anlamıyor.
Karı benim kadar iyi kimse yapamaz ya. Müşteri de bezdi artık benden, ne yapalım? Hayat böyle be karı, ilerliyoruz. Musa ne diyor yine ya?
Kes, çok konuşuyorsun. Benim ay burnumu da iyi güzel çekiyorum ya. Musa ayıp oluyor sanki izleyicilere. Kes. Benim tarzımdan anlarsın ya müşteri. <laughs> Ay beğendi bu iyi.
Peynir getir. Tamam, ben sana bir peynir getiririm. Evde pizzanı yaparsın.
Böyle konuşmak olmadı. Ne var teyze? Neyse küfür etmeyelim teyze. Teyze ne istiyorsun? Peki peynirli ve sos istiyorum. Ha, adam gibi söyle ya. Peynirli sos. Peynir getir ne? Aa, moruk teyze ya. Benim karıcık bile bu kadar yaşlı değil.
Yaşlı. Moruk göz altları çokmuş pislik. Musa ayıp ya, kaç yaş? Senden kaç yaş büyük teyze. Karı oyunda bile rahat bırakmıyorsun insanı ya.
Yürü git işine. Kötü karı ya. Adamın asabını bozuyor, geri gidiyor. Vereyim bakayım. Beğendi mi teyze? Bok ye lan. Bok ye. Pis teyze. Sana bir de moruk. Pis moruk. Moruklar moruğu. Neyse ya. Sinirleniyorum yine. Hayır. Keşke hayır deseydim ya. Kes. Senden mi öğreneceğim sosisi mosisi? Gün doğumu kadar güzel bir pizza. Ha? Ne diyorsun? Peynirli pizza, güneşi gördün mü hiç? Ya ne diyorsun? Peki peynir ve sos.
Bu sefer sosu birazcık da adamın asabını bozmayacak şekilde koyayım.
Sucuk istemiyor değil mi?
Ya çok iyi pizza yapıyorum iyi. Kimse benim pizzacımı geçemiyor bu arada. Herkes çat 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 pat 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 ölüyor.
Ama sen çok konuşuyorsun. Kes. Senden konuşmuyorum. Sen yoksun diye rahat rahat konuştuk. Burada canlı açacağım ben canlı. Ne yapacağım? Kes. Ya. Bu pizzayı insanlara tavsiye edebilirim. Barı karı bak. Barı diyorum ya senin yüzünden. Oo, yakışıklı genç. Ben de güzelim bak. Şöyle bak. Böyle de bak. Tamamdır. Her neyse. Çabuk pizza. İyi madem. Ay sucuk deme. Ya söylesene. Tamam. Her şeyden var. Ha şöyle. Azıcık daha sos ekledim de moruk şimdi gelip bana suç atmasın. Sucuk da istiyormuş. Aç göz işte, ne yapsın. Gözü aç oluyor bu milletin arkadaşlar. Benim gibi insanlar onları doyuruyor. Bedava bile veriyoruz be. Helal be bize. Neyse. Pizzamız olmuş madem. Pizzamızı da koyalım artık. Adama da koyalım. <laughs> Ay çok komik ayol. Musa ayıp oluyor müşteriler. Kes. Beğendi bak. Sen böyle morukluk yapıyorsun ama çok beğeniyorlar benim pizzamı. Pis karı. Heh, dükkan kapandı. Bakayım ne olmuş.
Lan. Heh, kâr etmişiz be. Helal be bize, helal. Çok mutlu oldum bugün. Bunları mı alacağız? Yok, gerek yok. Hayır, ben para biriktiriyorum. Bu yüzden cimrilik yapıp millete kötü mal satıyorum. <laughs> Çok komiyim ayol. Daha sonra izlerim belki. Devam edelim günümüze. Çiçeğimizi sulayalım ki patlıcan... Ya yere git.
Selamlar. Beni gelsene şuna oku. Selamlar. Name Molla Bey.
Bu ne ya? Karı bizim adı Name Molla değil ki. Musa galiba orada öyle yani. Kes. Okumaya gerek yok ya. Geçiştir işte. Karı. Bu karı beni salak yerine koyuyor. Sanki ben okumasını bilmiyorum. Böyle bir patlıcan... Ne? Ya dayı patlıcan yok. Patlıcan yok. Okey. Ha, patlıcanımız varmış. Affedersiniz bayan hanımefendi. Buyurun size patlıcanlı pizza.
Aç mideniz doysun. Bizi de yemeyin. İnşallah. Ayaklarım da çok güzel bu arada, görmek ister misiniz? Şundan sonra göstereyim ben size, bekleyin.
Pis kokuyor, pis kokuyor ama güzel ayaklarım var. Musa saçmalama ya. Yani ayıp oluyor sanki çıkışta. Karı kes. Yani denedin en azından. Bacım. Burası benim dükkanım. Ha, bu arada ayağımı gösterecektim. 1, 2, 3. Beklese hanımefendi. Şu ayaklarımı getireyim. Ayaklarım. Alın size ayaklarım. <laughs> Ne güzeller bakın. <laughs> Neyse geçelim artık, ayıp oluyor. Evet. Sossuz bir pizza istiyor. Sade peynir mi istiyorsun bacım su? Sade peynir istiyor arkadaşlar. O da peynirli bir pizza ver alayım. Her yerine peynir koydum ki peynirsiz olduğunu sanmasın. Sonuçta peynirli pizza. Ha, ayaklarım beğendiniz mi bu arada, yorumlara yazın. Neyse. Şöyle böleyim. Ay bok gibi böldüm ya. Şöyle. Hadi idare edelim şimdilik. Ay çok kötü böldüm. İyi. Karnım zil çalıyordu, şimdi oynuyor. Ah, Allah razı olsun bacım. Çok mutlu oldum şimdi ya. <laughs> Bir pizza istiyorum. Bu kel ya, buna pizza vermesek mi? Benim dedem de kel, biliyor musunuz? Ayıp oluyor ama neyse.
Sos ve peynir istiyormuş sadece. Sana sos. Azıcık peynir. Hiçbir şey olmasın dedi. Tamamdır. Hemen anladım ya. Harikayım. Müthişim müthiş. 400 TL biriktireceğim. Ve fırını yenileyeceğim. Fırınım çok yavaş çalışıyor ya. Bir saatte bir pizza yetiştiremiyorum. Şöyle. Böyle. Ha bir de böyle. Hadi. Yollayalım. Buyur Keltoş. Aferin sana Keltoş. Bu bana para vermedi ben az önce. Benim 126 liram verdi zaten. Bu da benim gibi çocuk bebeğim olmadığı için hayır. Aa!
Orangutan, şerefsiz, şişko patates, muz, şişko dombili ayı oğlu ayı.
Tamamdır, yeter bu kadar. Gelmeyecek bacım. Yürü git işine. Merhaba, sucuklu pizza alabilir miyim? Alırsın. Peynir istiyor. Şöyle peynir. Sonra sucukları da kenara atalım. Şöyle. Oh. Birazcık dengesiz aldı ama sorun yok. Bir de demin ki velet geldi bana zalim dedi. Sen kimsin de bana zalim diyorsun diyemedim. Çok utanca. Neyse bırakalım bunları. Bu arada çok güzel ayaklarım vardı. Ayaklarımı sürekli konuşuyorum. Artık her videoda da ayaklarımı konuşacağım. Ayaklarım çok şirin. Şekerpare. Haha öyle olur, olur öyle. Aa, bu da iyi. Beni mi dinliyor iyi? Bakayım kaç karımız olmuş. 18 TL karımız olmuş. 13 TL'de zararımız olmuş. <laughs> Para iadesi yok, mutluyuz. Neyse çok fazla oynadık. Bugünlük videomuz bence bu kadar olsun. Kısa olsun, az olsun, mutlu olsun. <laughs> Çok komik.